Peki hocam, aile içi iletişimin etkisi nedir? Yani aile bizi hasta edebilir mi?
Aile içi iletişim çok e, pozitif ve olumlu bir sistem üzerinde giderse e, insanların e, gelişimini destekler. Ama aile içi iletişim negatif ve olumsuz bir sistemde giderse insanların psikolojisini bozar. Örneğin sürekli dış dünyadan tehdit olarak e, yaşayan bir babayı düşünün. Bir çocuğuna karşı verdiği sürekli mesaj şudur: dış dünya kötü, insanlar düşman, bize kötülük yapacak. Bu sefer çocuk insanlara karşı pozitif düşünemez. Normal davranışları bile kendine tehdit olarak algılar. Başkalarının iyiliğini bile yanlış anlar. O yüzden anne babalar tabii ki dış dünyayı pozitif, toz pembe, güzel bir e, dünya, her şeyi dört dörtlük olarak göstermesin. Yani zaten böyle bir şey yok. Ama aşırı derecede her şeye böyle paranoyak yorumlar, negatif yorumlar, tehdit yorumları, e, şüpheci yaklaşımlar ve e, izole hayatlar çocukların psikolojisini maalesef kötü yönde etkiliyor. Düşünün, çocuk sadece babadan informe oluyor dış dünyaya ait. İşte şu şöyle, bu böyle, bu tehdit, bu kötü, bu e, şöyle bir kötülük potansiyeli var. Bunları dinliyor çocuk. Bir süre sonra artık e, sosyal ortama, dış dünyaya adapte olması gerektiğinde de insanlara böyle her an kötülük yapacak, her an kendisinin aleyhine bir şeyler yapacak varlıklı olarak bakıyor. Bu insan ne kadar kendini güvende hissedebilir? E, düşünce bozuklukları, duygu durum bozuklukları, hatta davranış bozukluklarını tetikleyebilir. E, mümkün olduğu kadar aile içi iletişimde pozitif endeksli, doğru temelli, e, çok okuyan, çok e, öğrenen, e, dış dünyada neler olup bittiğini, sadece kendi ülkesi değil, global olarak neler olup bittiğini farkına varan eğitimli, aydın, özellikle baş etme mekanizmaları güçlü, sorun karşısına çıktığı zaman nasıl tepki göstereceğini bilen e, gençler ve nesiller yetiştirmek zorundayız. Bu çok önemli.